Hepinize uzun bir aradan sonra merhaba. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz, nasıl gidiyor? Öncelikle ben 2 haftadır falan video yüklemiyorum sanırım. 4 gündür falan hastayım, sesimden de anlayacağınız üzere. Aslında 4 gün öncesinde, yani hasta olduğumu hissettiğim ilk gün bu kadar ağır değildi. Kusura bakmayın. Bu kadar ağır değildi dediğim gibi. Ondan sonra işte o gün ben yani bundan bir 5 gün öncesi, hasta olmamdan bir gün öncesi video çekmiştim. Onu biraz düzenlemiştim. Ertesi gün devam edecektim. Ama ertesi gün biraz halsiz hissedince bugün bir bırakayım, hani biraz toparlayayım, öyle devam edeyim dedim ama sonraki günde gerçekten daha da ağır oldum. İşte burun akıntısı, öksürük, boğaz yanması vesaire başladı ve gözlerim de akıyor. Bir dakika. <laughs> Burun akıntısı vesaire dediğim gibi çok daha kötü bir hal aldı ve ben başımı bile kaldıramaz hale geldim. İnanın 2 gündür defter kitap görmüyorum ve yapmam gereken, çözmem gereken bir sürü test ödev varken şu an bile burnumun ucu sızlıyor. Gerçekten çok kötü bir his, anlatamam bunu. Her neyse, bugün günlerden 22 Aralık. <laughs> 26 Aralık benim kardeşimin doğum günü. Bundan bir hafta öncesinde ben dışarı çıkıp Türksan durağında bir pastacı var. Biliyor musunuz bilmiyorum ama oradan işte şeker hamuru vesaire aldım. <laughs> Çok kötü gerçekten boğazım. Ondan sonrasında bugün de daha az önce şimdi biraz alışveriş yaptık onun doğum günü için. İşte malzemelerini vesaire aldık. Bugün dediğim gibi 22 Aralık. 25 Aralık'ta kutlayacağız. Çünkü cumartesi günü sokağa çıkma yasağı var ve biz teyzemleri davet edeceğiz sadece. Bir de belki yorumlarda şöyle bir şey diyebilirsiniz. İşte korona var falan filan. Şöyle, teyzemlerle bizim evimiz çok yakın zaten ve çok sürekli görüştüğümüz tek yakın olduğumuz akrabamız teyzemler. O yüzden bir de teyzemle eniştem zaten her hafta iş yeri dolayısıyla test veriyorlar ve hani hepsine de negatif. Bize çok dikkat ettiğimiz için onları çağırmakta bir sakınca görmedik. Sadece onlar olacak ve biz olacağız. Bu şekilde size aldıklarımı göstereceğim. Muhtemelen bunun devamını 25 Aralık'ta çekeceğim. Çünkü hani uzun bir video olsun istiyorum. Kardeşim teyzemleri bize pazartesi günü yemeğe gelecek olarak biliyor. Cuma günü çağırsak falan diye böyle düşünür gibi yaptık. Ama bilemiyorum. Umarım anlamaz. Çünkü <laughs> 4. sınıfa giderken ona böyle 2 katlı bir pasta yaptırmıştık. O zaman tabii ben pasta yapamıyordum. O zaman anlamıştı. Yani anladığını iddia ediyordu. Bilmiyorum. Umarım bu sefer anlamaz. O zaman hadi gelin size şimdi aldıklarımı göstereyim.
Öncelikle az önce bahsettiğim gibi Türksan Durağı'nın oradaki pastacının, pastacı değil aslında, pasta ve parti malzemeleri satan, yani tencere, tava, her türlü şeyi bulabilirsiniz orada. Öncelikle şöyle küçük bir şeker hamuru <laughs> bu peçetem. Şöyle küçük kutuda bir şeker hamuru aldım. Bunu hep yapmak istemişimdir. Şöyle tam odaklıyorum falan diye. Neyse. Öncelikle böyle bir şeker hamuru aldım. Bu çok az yani. Hiç açmadım bu arada. Hiç bakmadım içine. Muhtemelen şuradan bir yerden açılıyordur. Ben bunu aldığım ilk gün <laughs> kurabiye yapıp üstünü kaplarım diye düşünmüştüm ama şöyle bir düşündüm. Bizim ailemizde tatlı yiyen kimse yok gerçekten. Teyzem, anneannem, annem hiçbiri yemiyor. Bir tek ben yiyoruz. Babamın da şekeri çıktı artık. Muhtemelen o da yemez doğru düzgün. Ne eniştem yiyor. Kardeşim de yiyor ama kardeşim çok seçicidir. Yani şeker hamurlu bir şeyleri yiyeceğini düşünmüyorum. Aslında seviyordu ama kurabiyeyi de yapsam ziyan olacaktı. O yüzden yapmayacağımı düşündüm ve böyle küçük aldım. Şimdi de yani pastanın kekini kendim yapıp A harfi ya da 15 şeklinde, çünkü 15 yaşına girecek, yaparım diye düşündüm ama o da çok uğraştırıcı olacak çünkü gerçekten çok hastayım. O zamana kadar ne kadar iyileşirim bunu da bilemiyorum ama bir de bizim fırınımızda biraz sorun var. Tam güzel pişirmiyor hani. Pandispanyası da kötü olsun istemiyorum. O yüzden ben pandispanyasını hazır aldım garanti olsun diye. Muhtemelen pastasının üstünü kaplarım bununla. Hani açabilirsem bayağı incecik. Kusura bakmayın lütfen gerçekten. Bunun fiyatını hatırlamıyorum. <laughs> Hatırlamıyorum. Hiç emin değilim yani. Onun haricinde ups, bunlar da ıslanmış burada. Neyse. Şöyle BİM'den klasik bir tane krem şanti aldım. Birkaç video izledim ve şeker hamurunun alt katına, yani pastanın en üst şeker hamurunun bir alt katına krem şanti sürüyorlar. Aslında krem şanti şeker hamuruna eritir diyorlar ama bilmiyorum. Ben muhtemelen pastayı ertesi günden yapıp iyice dinlendirip şeker hamurunu ertesi gün üstüne kapatıp süslemesini ertesi gün yaparım. Ve bu da BİM'deki klasik krem şanti yani. Onun haricinde şöyle Kento'nun üçlü pasta süsünü aldım. Çikolatalıymış. Hani şeker hamuruyla kaplayınca üstünde şöyle güzel dursun diye bunu aldım böyle. Sonra şöyle iki tane, bakayım bu da kakaoluymuş. Bu arada alırken hiç dikkat etmemiştim. İki tane kakaolu şöyle pasta keki aldım. Muhtemelen 3 tanesi kullanırım. Bir tanesini de bilmiyorum ne yaparım. Bu arada şeker hamuruyla pastanın üstünü gerçekten güzel bir şekilde süsleyebilirsem, aldığım mumlar da klasik pasta mumu değil de bu daha yeni çıkan uzun folyo rengi mumlar. Onları yanına şeker hamuruyla sabitlerim. Sonra şöyle ganajı için bir paket damla çikolata aldım. Ganajı vesaire hazırlarken ne çekebilirsem çekerim müsait olursa. Çünkü dediğim gibi kardeşim teyzemleri yemeğe gelecek olarak biliyor. O gün anneannemler vesaire de mutfakta yemek hazırlıkları yapacak. Ben kardeşimi evden gönderip odayı hazırlayacağım. Çok telaşlı bir gün olacak. Bir de o gün benim <laughs> sabah Almanca dersim de var.
Nasıl olacak bilmiyorum. Sonrasında şöyle bir tane simli ve yapışkanlı 3 tane beyaz simsiz ve yapışkansız, 2 tane de şöyle düz mavi yapışkanlı ve simsiz Eva aldım. Bunları neden aldım? Happy Birthday yazacaktım, üst üste yapıştıracaktım. Onun görselini ben nerede gördüm hatırlamıyorum. Bir telefona bakayım, bakabilirsem koyarım. Eğer yani bulabilirsem, bulamazsam zaten videonun sonunda odanın en son halini mutlaka çekeceğim için orada görürsünüz. Şöyle şunun arkasını böyle böldüm 12'ye ve Happy Birthday yazacaktım. Ben Happy Birthday hesapladığımda 12 harf olarak düşündüm ama 13 harf oldu. Sonradan aklıma geldi ve ben hani 12'ye göre yaptım. Sonra dedim ki iyi ki doğdun yazayım. Buraya da kalıp çıkarttım yazdım. Bunlar kesilecek. Sonra yapışkanıyla mavilere, mavilerden beyazlara yapışacak. Bunları yaparken de yine size çekerim. Bunların toplamda 9 TL ödedim. Sonrasında hemen şuraya geliyorum. Bir dakikanızı rica ediyorum. Sonrasında az önce bahsettiğim mumlar bunlar. Şöyle yeni çıkan pasta mumlarından bunları 15 TL verdim. İçim acıyor. Gerçekten. Neyse, abla olmak böyle bir şey herhalde. Sonrasında aslında bu sıkma torbaları pakette satılıyordu. 13 TL'ydi onun tanesi. Ben 2 tane aldım çünkü bana paket hani çok gereksizdi. Şöyle. İki tanesini 3 TL ödedim. Aslında biraz pahalıya geldi. İki tanesi yani 13, 10 tanesi 13 liraysa iki tanesi 3 lira falan. Neden kaydığını bilmiyorum arkadaşlar. Tripodum kırık demiştim zaten size ama. Sonrasında şeker hamurunu kapladıktan sonra pastanın etrafından artan kısımlarını rahat kesebilmek için şöyle bir pizza ruleti aldım. Bu da 6,5 TL'ymiş. Çok yorgunum gerçekten. Sonrasında benim kardeşim bunları çok seviyor. Bunlardan aldım. Pastanın içini süslemek için. 2 paket aldım böyle bol bol. <laughs> Böyle içeceğim ben şu an. Sonrasında şöyle BİM'den 2 paket krem aldım. Tanesi 5,75 ya da 6 TL falan muhtemelen. Bu da ganajı için. Ganajda az önce de söyledim. Bir tanesini biraz ısıtıyorsunuz. Sonra damla çikolatayla karıştırıp bir tanesini soğuk olarak ilave ediyorsunuz. Gerçekten mükemmel oluyor. Daha önceki pastalarımda denedim çünkü. Yine şöyle belki üstünde kullanırım diye aldığım küçük bir Ülker'in çikolatası. Şöyle göstereyim. Odaklamıyor ama ne yaparsınız işte.
Sonrasında bunu da portakal aromalı kakao bisküviymiş. Şöyle etinin. Bunu da BİM'den aldım. 1,5 falan olması lazım. Üstünü süslemek için yine. Tam olarak nasıl süsleyeceğimi bilemediğim için her şeyi aldım. Bu Kinder Joy'ları daha öncesi, yani ben hiç sevmem ama kardeşim bilmiyorum çok sever, çok ister her seferinde dedim iki tane bundan alayım, pastasının üstüne koyarım. Her şeyi pastasının üstüne koyuyorum. Pastasının üstü gelinin kız kardeşinin başı gibi olacak muhtemelen. <laughs> En çok buna verdiğim parayı açıyorum. 6 metre balon zincirine 10 TL verdim. 6 metre. 6 metre ama hani ben dediğim gibi o iyi ki doğduğumda böyle perde asacağım için balon çok fazla olsun istemiyordum ama yani başka bir şekilde kullanırım umarım yani bunu. Balon zinciri iple yapsam yapamam diye düşünüyorum. Sonrasında şöyle metalik balonlar aldım. Bakın. Gri aldım ve mavi aldım. Mavi konseptli olduğu için toplam 20 tane var burada. Belki giderim bir 5 tane mavi 5 tane gri daha alırım çünkü hani 20 tane çok az olur. Ama iyi ki doğdun yazılarını yazıp onların büyüklüğüne göre de ayarlamam lazım. Bu şekilde başka bir şey almadım. Yaparken size çekeceğim ama umarım o videolarda daha <laughs> sağlıklı olurum falan diyeyim. O zaman yapılışını izlemeye geçelim. Arada kısa bir bilgilendirme geçmek istiyorum. Pastanın kekini ıslatmak için kakao, süt ve Nescafe ya da bu işte BİM'de satılan üçü bir arada falan onları kullanıyoruz. O yüzden tekrar gidip kakao, kahve ve süt almıştım zaten aynen. Onları aldım. Ayrıyeten 30 tane daha balon aldım. Bu şekilde. Merhaba. Bu videoda sürekli merhaba merhaba diyorum ama kusura bakmayın böyle birleştire birleştire şey yaptığım için. Neyse. Bugün günlerden Perşembe, ayın 24'ü. Muhtemelen yani pastayı bugün yapmayı düşünüyorum aslında. Hani bir gün dinlensin diye şeker hamurunu da açıp üstüne yarın kaplayacağım. Ama pastayı bu pastanelerden aldığımız altına gelen karton var ya, öyle bir kartonun üstüne koyacağım. O kartondan aldık. Pasta altlığı da diyeyim. Ama hani dolapta dinlendirdikten sonra o koyduğum tabaktan alıp o kartona nasıl koyacağımı bilmiyorum. Pastanelerde bunu çok kolay yapıyorlar ama hani onlar profesyoneller sonuçta. Şimdi ben profesyonel değilim. Deneyeceğim, bakacağım. Hani keki çok ıslatmadan kendiliğinden yumuşamasını bekleyeceğim. Belki o zaman çok hamur olmazsa alabilirim. Şöyle kırık tripodcuğumu aldım. Şimdi birazdan mutfağa gideceğim ve ganajı hazırlayacağım. Dolaba koyacağım. Ganaj normalde 4 saat dinleniyor ama bu mutfak robotuyla çırptığınızda güzelce 1 saatte dinlendirdiğinizde gayet koyu bir kıvam alıyor zaten.
Ganaj için 2 kutu krema, bir kutu damla çikolata gerekiyor. Hemen kısaca tarifini vereyim. Açıklamaları da yazarım zaten ama bir kutu kremayı biraz kaynatıyorsunuz. Damla çikolata ile karıştırıyorsunuz. Güzelce karıştırdıktan sonra içine tekrar o soğuk kalan diğer kutu kremayı ilave ediyorsunuz. Bu arada ben şöyle size nasıl göstereceğimi bilmiyorum ama şöyle ben birkaç tane balonu şişirdim. Şimdi bunu her deliğe 2 tane olacak şekilde taktım zincire. Şöyle şu sap zincir. Ama şu an çok serbest, çok boş görünüyor. Bilmiyorum. Bu arada bugün kardeşim böyle balonları gördü. Salonda şişirmeye başlamıştım. Dedi ki bu balonlar niye var burada? Çok güzel. Sonra ben de işte müzik dersim var, çalgılı bir şeyler yaptıracakmış falan deyip <sighs> geçiştirdim. Yani anlamadı ama inşallah yakalanmam <laughs> yarına kadar. Yarın akşama kadar. Akşam onu zaten bir yere postalayıp salonu öyle hazırlayacağız. Bu arada şu evalarla yapacağım iyi ki doğdun şeysini de nasıl tutturacağım bilmiyorum. Onu da düşünüyorum bu arada. Onu nereden gördüğümü de hatırlayamıyorum şu an. Yani muhtemelen TikTok'ta falan gördüm ama bulamıyorum o videoyu. Neyse şimdi mutfağa gidelim beraber ve ganajımızı hazırlayalım o zaman.
Selam. Şu anda saat akşam 9. En son sizi şeyde bırakmıştım sanırım. Bu evalarla süs yapıyorduk. Oradaydık. Ben en son size pastadayken de kremayı gösterdim. Onları dolaba attım. Sonrasında dersim vardı. Aynen. Dersteyken falan onlar dolaptaydı yine. Dersten sonra ama bir dakika, şu dışarıdan çok şey sesi geliyor. Bir dakika şu camı kapatalım bir. Şu perdemizi de çekelim. En son sizi orada bırakmıştım. Ondan sonrasında çekemedim çünkü kardeşim eve geldi. Ondan gizli gizli yaptım pastayı mutfakta. Pastanın son hali şöyle. Ters çevirip çekeceğim size şimdi. Durun. Pasta için keki evde yapacaktım ama fırınımız dediğim gibi sıkıntılı olduğu için böyle iki tane Bim'den pasta keki aldım. Şu hazırladığım ganaj, şu da krem şanti ama bu seferki ganajım hiç güzel olmadı. Kalanı da bu böyle bu kadar kaldı. Hiç güzel olmadı dediğim gibi. İlk kata şu Kento'nun pasta süsleme şeysinden koydum. Bu arada şu pastayı da daha yeni buna koydum. Az önce şöyle bir kartonun üstüne peçete serip ona yapmıştım dolapta iyice dinlensin diye. O yüzden böyle oldu kenarı. Orayı düzeltmeye çalışacağım. İlk katına Doktor Oetker'in süsünü ve Ülker'in bu Buono'nun sütlü çikolata parçacıklarını koydum kırıp. İkinci kata da şu Bim'deki topi tanemden koydum. Üçüncü kata yine çikolata parçacığı ve Kento'nun süsleri. Son katı da zaten kapadım böyle. Çikolata, krem şanti çikolata şeklinde çıktım katları. Yani şu an yorumlara falan okudum şeker hamurunu belki birazdan açar kaplarım. Bilmiyorum ama pasta da çökerse sabaha kadar. Ki bence çökebileceği kadar çöktü yani öğlenden beri ama biraz daha çökerse sıkıntı olur diye düşünüyorum. Bilmiyorum. <sighs> Ama inşallah Arda sabaha kadar, hatta akşam kadar bunu görmez. Şimdi <laughs> yaptıktan sonra şunu da ben hazır aldım bu arada. Yaptıktan şimdi ben pastayı şöyle şu neydi bu? Hamur kesme bir şeysi bu. Ben bununla yaptım. <sighs> Ganajımı böyle üstüne şey yaptım. Sürdüm. <laughs> Yedirdim iyice. Şurası açık kalmış ama orayı da toparlarım yine. Bu şekilde oldu. Kenarlarını falan sileceğim. Mesela bakın buraya hiç ganaj gelmemiş. Şöyle.
Bu şekilde kalan yerleri ben şimdi yine tekrar bakarım. Şeker hamurumu şimdiden yapsam mı bilmiyorum ya. Hiç emin değilim. Yani çökerse ya da erirse çok sıkıntı olur. Sabah mı yapsam ki acaba? Emin de olamıyorum. Neyse, muhtemelen sabah yapacağım. Şimdi gidip odaya balonu şişireceğim. Burası da böyle zedelendi. Ama yapacak bir şey yok. Burayı da zedelemeyeyim bari. Bu şekilde arkadaşlar. Şurayı da şöyle düzeltelim. Aslında yapacak yani çok kolay yapımı ya. Herkes yapabilir. Ve bu arada evde yaptığım iki katlı pastanın pastaya benzemediğini bu pastayı yapınca anladım. Şu an çok güzel. Ne bileyim, çok hoşuma gitti. Çok <laughs> Şimdi bu şeker hamurunu ben bu arada asla kamerada göründüğü kadar canlı değil rengi ama şeker hamurunu açmaya çalıştım. Şu pasta biraz büyük olduğu için, yani 4 tane kek kullandığım için sanırım olmadı. Yani çok ince açtım ama şey olmadı. Pastaya yine küçük geldi. O yüzden ben de tekrar böyle beze haline getirdim. Çok güzel getirmişim. Beze haline getirdim. Böyle kurdele gibi keseceğim ve şu kısma koyacağım. İyi ki doğdun yazacağım üstüne şu pasta şeysiyle. Umarım güzel bir şeyler çıkartabilirim arkadaşlar.
İyi ki doğdun. İyi ki doğdun. Hadi, hadi. Gel üfle, gel üfle, gel üfle hadi. Hadi nice yıllara.
Ha, yap silahları.